Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası P Testi Hidrokarbonlar Test on altı ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda kapalı formülü C beş H on olan hidrokarbon yukarıdaki verilen bileşiklerden hangileri olabilir? C beş H on C N H iki N genel formülüne sahip bir bileşik demektir arkadaşlar. Bu genel formüle sahip bileşikler alkenler olabilirler veya sikloalkanlar olabilirler. Bu iki yapıdan birisi olacak. Yapısında bir tane pi bağı içeren bir alken olabilir. Bu bileşik ise iki tane pi bağı içeriyor gördüğünüz gibi. Yani bir alkin üçlü bağ içeriyor. Onun için olmaz. Bunun genel formülü C N H iki N eksi ikidir. Bu da bir sikloalkan olduğu için bunun genel formülü de C N H iki N'dir. İkinci sorumuzda yukarıdaki verilen bileşiklerinden hangileri birbirinin izomeri olabilir? İzomeri olabilmesi için kapalı formüllerin aynı, açık formüllerin aynı olması lazım. Kapalı formüllerin aynı, açık formüllerin farklı olması lazım. Alkanların kapalı formülleri C N H iki N artı ikidir. Sikloalkanların kapalı formülleri, sikloalkanların kapalı formülleri C N H iki N'dir. O zaman bu ikisi birbiriyle izomer olamaz. Alkenlerin kapalı formülleri C N H iki N'dir. O zaman alkenle sikloalkan birbirinin yapı izomeri olabilir. Alkinlerin genel formülleri C N H iki N eksi ikidir. C N H iki N eksi ikidir. Sikloalkenlerin genel formülleri alkan C N H iki N olduğu için sikloalken olunca iki tane daha hidrojen çıkartmış olacağız arkadaşlar. Sikloalken olduğu zaman C N H iki N eksi iki yapar. Dolayısıyla bunlar da izomer olabilirler. Üçüncü sorumuzda birer molekülünde eşit sayıda karbon atomu içeren aşağıdaki hidrokarbonlardan hangisinde en fazla sayıda hidrojen atomu bulunur? Yine genel formüllerle alakalı bir soru. C N H iki N artı iki alkanlar, alkenler C N H iki N, alkinler C N H iki N eksi iki, sikloalkanlar C N H iki N, sikloalkenler C N H iki N eksi iki. Dolayısıyla karbon sayıları aynı olduğuna göre en fazla hidrojen içerenleri alkanlardır arkadaşlar. Yukarıdaki verilen iki bileşik için yargılarından hangileri doğrudur? Gördüğünüz gibi bir tanesi alkan bileşiği, bir tanesi sikloalkan bileşiği. Her ikisi de doymuş hidrokarbondur. Birbirinin izomeridir ifadesi yanlıştır. Çünkü alkanların genel formülleri C N H iki N artı ikidir. Sikloalkanların genel formülleri C N H iki N'dir. Kapalı formülleri aynı değil. Kapalı formülleri aynıdır ifadesi de yanlıştır. Kütlece karbon yüzdeleri farklıdır. Çünkü karbon miktarları ikisinde aynı karbon miktarları ama hidrojen miktarları aynı değil. Karbon miktarı böyle toplam miktar çarpı yüzden kütlece karbon yüzdesi hesaplanacak. Ondan dolayı da aynı olması mümkün değildir. Farklıdır ifadesi doğrudur.
Beşinci soruda aşağıdaki bileşiklerden hangisi siklopenten bileşiğinin izomeri değildir? Siklopenten bileşiğimiz beş karbon içeren halkalı yapı, bir de pi bağı içeriyor. O zaman gördüğünüz gibi hidrojenleri şöyle çizgi halinde gösterdim. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane hidrojen var. beş tane karbon var. C beş H sekiz kapalı formülüne sahip olacak. Pentin bileşiği beş karbonlu. Alkin olduğu için C N H iki N eksi iki olur. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. Yani A şıkkı izomer olur. Olmadı. bir üç pentadiende iki tane ikili bağ olduğu için beş karbon, iki tane ikili bağ olduğu için o da C beş H sekiz kapalı formülüne sahiptir. Bu da olur. bir metil siklo halkalı yapı büten dediği için yine aynı şekilde e, siklobüten, bire de metil grubunu bağladık. beş tane karbonumuz var. sekiz tane hidrojenimiz var. Bu da izomer olur arkadaşlar. Şöyle yapayım bari, bunlar izomer olurlar. üç metil bir bütin. Bütinde dört karbon var. Metilden dolayı etti beş karbon. Alkin olduğu için bu da izomeridir. Siklopropil, siklopropan. altı karbon yapar. Yani siklopropan şöyle. Siklopropan bu. Buna bir de siklopropil bağlayacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon yapar. Biz beş karbon arıyoruz. Bu izomer değildir. Altıncı soruda yukarıdaki verilen bileşikle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Benzen halkasına hidroksil grubu bağlı olursa bu bileşiğin adı fenol oluyordu. Bunu bu şekilde ezberleyeceğiz. Dezenfektan olarak kullanılır ifadesi doğrudur. Fenol bileşiği dezenfektan olarak kullanılır ve fenol bileşiği zayıf asit özelliği gösterir. Bu bilgiler bilinmesi gerekiyor maalesef. Yedinci soruda yukarıda yapı formülleri verilen bileşiklerden hangilerinin kapalı formülü C dört H altıdır? C dört H altı, C dört H altı, C, e, C N H iki N eksi iki oldu. Bu kapalı formüle sahip bileşikler alkinler olabilirler, alke dienler olabilirler ya da sikloalkenler olabilirler. Evet. E, sikloalkenler olabilir. dört karbon içeriyor. bir, iki, üç, dört karbon. Alkedienler olabilir. dört karbon içeriyor yine. E, alkinler olabilir. Yine dört karbon içeriyor. Sikloalkenler olabilir. Bu da bir sikloalken ve dört karbon içerdiği için hepsi de C dört H altı'nın yapı izomeridir. Kapalı formülü aynıdır yani hepsinin de. Sekizinci sorumuzda yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin kapalı formülü C beş H on bir brom? Bromu da hidrojen gibi düşünürseniz C beş H on iki gibi bu arkadaşlar. Yani C N H iki N artı bir B R kısacası. Yani alkan olacak. Alkanda halojen bağlı olacak. Evet, bir numarada çıkmayan bir yer var. Bakalım sekizinci soruda çıkmayan yer C H üçmüş.
Şurada C H üçümüz var. beş karbon içerecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon içeride olmadı. bir, iki, üç, dört, beş karbon içeride. Brom içeride. Bütün bağlar sigma bağı oldu. bir, iki, üç, dört, beş karbon brom içeride. Bütün bağlar sigma bağı oldu. Kapalı formülü C beş H on bir B R'dir. Dokuzuncu sorumuzda yukarıda verilen alkanların aynı şartlar altında kaynama noktalarının sıralaması nedir? O zaman normal hegzana bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, C altı, H on dört. İzopentana bir bakalım. Şu izo yapısıydı. Pentan olduğu için toplam beş karbon olacak. bir, iki, üç, dört, beş karbon oldu. Bunda da izopentan. Normal pentana bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da normal pentan oldu. Bu C beş H on iki. Bu C beş H on iki. Şu ikisinin kapalı formülü aynı. E, karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar ya da molekül ağırlığı arttıkça kaynama noktası artar. Dolayısıyla bir numaranın kaynama noktası en büyüktür. üç ile ikiyi kıyasladığımızda ikisinin de kapalı formülü aynı olduğu için kapalı formülü aynı olan bu bileşiklerde dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Onun için izopentanda dallanma mevcut. Diğeri düz zincir. Ondan dolayı da iki numaranın kaynama noktası en küçüktür. üç, iki şeklinde sıralanır. onuncu sorumuzda molekül formülü C altı H on. C altı H on nedir arkadaşlar? C N H iki N eksi iki genel formül. Bileşiğiyle ilgili hangileri doğrudur? O zaman bu genel formüle sahip bileşikleri yazıyorum. Alkinler bu genel formüle sahiptir. Siklo alkenler bu genel formüle sahiptir. Bir de alkedienler bu genel formüle sahiptir. Düz zincirli bir alken olabilir. Düz zincirli bir alken olabilir ama bu alken değil alkedien. Alken dediği zaman bir tane ikili bağ içermiş oluyor. Olmaz. Halkalı yapıda bir alken olabilir. Doğru. Sikloalken. İki halkalı bir alkan olabilir ifadesi yanlıştır. Çünkü kaç halka olursa olsun alkanların genel formülleri C N H iki N'dir. İki halkalı diyor. Hmm, bir denemek lazım. Deneyelim. Hemen en küçük üyeden denedim. Mesela çakışık olsun halkalar. Evet, çakışık olunca sanki oluyor. Evet, iki halkalı, gördüğünüz gibi halkalar çakışık. dört tane karbonumuz var C dört. Şurada iki hidrojen var. Şurada iki hidrojen var. bir, iki, üç. Şunlarda da birer tane hidrojen var. iki, dört, altı oldu. C dört, H altı gördüğünüz gibi çakışık halkalar da yine e, C N H iki N eksi iki genel formülüne sahiptir. Ondan dolayı doğru cevabımız D şıkkıdır. Biraz ilginç olmuş.
Çakışık halka olduğunu çıkartamayabilir öğrenci. Evet. on birinci soruda yukarıdaki bileşiklerden hangileri birbirinin yapı izomeridir? Bakalım o zaman bir, iki, üç, dört, beş tane karbonumuz var alkan C beş H on iki. bir, iki, üç, dört, beş karbonumuz var alkan C beş H on iki. Yani arkadaşlar e, alkan diyoruz çünkü bütün bağları sigma bağı olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş karbonumuz var C beş H on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonumuz var. C altı H on dört. Bir kere dört numarayı eledik. İzomer olsun diyor. Ee, bir numaralı bileşiğimizin adını yazıyorum. iki metil bütan. iki numaralı bileşiğimizin adını yazıyorum. iki iki dimetil propan. Ve üç numaralı bileşiğimiz ise normal pentan. Gördüğünüz gibi bu üç bileşik de farklı bileşikler ama kapalı formülleri aynı. Üçü de o zaman birbirinin izomeridir. on ikinci soruda kapalı formülü C beş H sekiz olan X ve Y hidrokarbonları ile ilgili olarak buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Hemen C beş H sekizi yazdım ve bunun C N H iki N eksi iki genel formülüne ait olduğunu buldum. Biraz önce yeni bir şey daha ilave ettik buna. Bunlar alkinler olabilirler. Bunlar sikloalkenler olabilirler. Bunlar alkediyen olabilir. İki tane ikili bağ içerebilir ya da çakışık halkalar olabilir. Çakışık halka. Bu da yine aynı şekilde birbirine çakışık halkalarda C N H iki N eksi iki genel formülüne sahip oluyordu. Uygun koşullarda bir mol X'e bir mol su katıldığında keton oluşuyor. bir mol X'e bir mol su katıldığında keton oluşuyorsa o zaman bu arkadaşlar alkin olması lazım. Bakın hemen örneğini veriyorum size. C H üç, C üçlü bağ, C H. Eğer buna ben suyu katarsam, suyu katarsam hidrojen hidrojeni fazla olana, O H da hidrojene az olana bağlanacak. C H üç, C O H ikili bağ C H ikiye dönüşecek. O H grubu ikili bağ içeren karbon atomuna bağlıysa kararsız enol yapısıydı bu. Tautomeriye uğruyordu. Yani atom şuradaki karbona geçerken bağ buraya geçiyordu. C H üç, C çift bağ O, C H üç. Yani ketona dönüştü arkadaşlar tautomeriye uğrayarak. Demek ki bizim bileşiğimiz keton oluştuğuna göre bir alkin bileşiğidir. Aradığımız bileşik alkin. bir mol Y'ye Ee, evet, bir X'imiz alkin pardon. X'imiz alkin. Şimdi Y'ye bakacağız. bir mol Y'ye en fazla bir mol hidrobromik asit katılabiliyor. O zaman bu da sikloalkendir. Yapısında bir tane pi bağı var demek ki. Bu da sikloalkendir arkadaşlar.
Y'ye su katıldığında alkol oluşur. Alkenlere su katarsak alkol oluşur. Evet, hemen şöyle yani bu örneğini vermiş olacağız. Yer kalmadığı için tereddüt yaşadım şimdi. Yani C H üç, C H iki, C H iki, C H çift bağı C H ikiye su katarsak, H O H katarsak hidrojen hidrojeni fazla olana, O H de hidrojeni az olana bağlanacak. C H üç, C H iki, C H iki, C H, C H üç, O H oluşacak. Yani alkol oluşacak. Alkol oluşu ifadesi doğrudur. X ve Y birbirinin izomeridir ifadesi yanlıştır. Çünkü birisi alkin, birisi sikloalken. Hmm, birbirinin izomeridir ifadesi. Karbon sayıları aynı olduğuna göre e, alkin ve sikloalken birbirinin izomeridir. Bu ifade de doğrudur. X bir alkin, Y ise dien bileşiğidir. Y dien değil arkadaşlar, sikloalken. Dien olsa iki tane hidrobromik asit katılması lazım bir molüne. Bu yanlıştır. Doğru olan ifade bize sorulmuş. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.